Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sevdiğim YouTuber'lara bakacağız. Haydi geçelim. Birinci en sevdiğim YouTuber tabii ki de benim ablam. Şimdi sıradakine geçelim. İkinci sevdiğim YouTuber At Kafası Y T. Üçüncü sevdiğim YouTuber Ben Fatih. Dördüncü sevdiğim YouTuber tabii ki de Eren Baba. Beşinci sevdiğim YouTuber Enes Batur. Altıncı sevdiğim YouTuber Mertcan Bahar. Yedinci sevdiğim kişi Minecraft'ın prosu olan Dream. Evet. Sekizinci sevdiğim YouTuber mister Beast. Dokuzuncu sevdiğim YouTuber Oğuz Aslan. En sevdiğim onuncu YouTuber Mouseline. Mouseline abimize de buradan selamları iletiyorum. Şimdiki sevdiğim YouTuber Y B C. Ve Y B C'yi de altı Ekim'de gerçek hayatta gördüm. Tabi altı Ekim'de e, Viaport'ta gördüm, gördüm kendisini. Abi Y B C abi buradan izliyorsan sana da selamlarımı iletiyorum. Evet. on iki, on ikinci sevdiğim YouTuber Ali abi. Tabii ki Laz Ali. Ali abi en sevdiğim kişidir. Ve sıradaki YouTuber'ımız Garloş. Bu da on üçüncü sırada abimiz. Kendisi yaklaşık bir dört yüz bin abone olacak. Ve on dördüncü sevdiğim YouTuber Egoist Party. Ve on beşinci sevdiğim YouTuber Mezarcı. Ve sıradaki YouTuber'ımız Feranimaton F N A F. Ve sıradaki YouTuber'ımız Caner. Ve sıradaki YouTuber'ımız on sekizinci sıradaki Orkun Işıtmak. Ve on dokuzuncu listemizdeki Deli Mine. Ve listemizin son sırası XXXTentacion'dur kendisi. Ve kendisi ayın Temmuz Temmuz'un e, Temmuz'un on sekizinde ve iki bin on sekizde maalesef hayatını kaybetmiş bir kişi. Allah rahmet eylesin. Videomuzu, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.